Pırasalarını her yere gelecek şekilde yaydırdım katmerimin. Şu görüntüye bakın, böyle bile yenecek. Bu kadar güzel. Üzerindeki hamurunu da açıyorum. Onu da koyuyorum ve fırına veriyorum. İkinci hamurumu da açtım. Şöyle oklavaya doladım ve üzerini kapatıyorum. Katmerim oldu. Üzerine sıvı yağ sürüyorum. Şimdi fırça kullanıyorum. Katmerimi fırına verdim. Pişmeye bırakıyorum. Fıstığımın içine biraz da şeker döküyorum. Sırf şeker de yapabilirsiniz üzerine. Böyle lezzetlensin fıstıklar da. Aklımıza geleni yapıyoruz. O an. Hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Böyle hemen yuvarlayıp tepsiye verebilirsiniz kurabiyelerinizi. Oh, bol bol fıstıklı. <laughs> Evet. Şöyle devam ediyorum. Burada kapatıyorum. Video çok uzun olmaz. Katmerimi çıkardım. Fırından kurabiyelerimi veriyorum. Çayımı da demledim. Misler oluyor. Kurabiyelerimi fırına verdim. Pişmeye bırakıyorum. Burada da katmerim oldu. Nar gibi kızardı. Çayımı demliyorum. Eşim bana bir çay önerdi. Ben mavi paket çay kuru kullanıyorum normalde. Bunu Mis Kafe'de kullanıyorlarmış. Doğuş Tiryaki. Çok beğeneceğim dedi, dene. Ben de bundan çayımı demliyorum. Memnun kalırsam sizlerle paylaşırım. Kalmasam da yine söylerim. Ben mavi paketi çayını çok beğeniyorum Çaykur'un. Ama bunu da deneyeceğim. Katmerimin kesimine geldi sıra. Şahane şahane. Kıyır kıyır bir katmer.
Şuraya bak. Elimden bir dilim kestim. Şöyle içini size göstermek için dilimlemeden. Şuraya kat kat olmuş. Çıtır çıtır olmuş. Mis mis olmuş. Mis. Harika. Katmerimi masaya getirdim. Şahane bir katmer olmuş. Dışı böyle çıtır çıtır, içi de yumuşacık olmuş. Pırasalar da çok lezzetli olmuş. Şuraya bak. Mis mis. Yanına da en yakışan tabii ki ayran. Ayranı da yaptım. Katmerlerim de harika oldu. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Eşimle bana da afiyet olsun, ezan okunuyor. Azallah cennet inşallah diyorum. Ve biz katmerlerimizi yiyoruz eşimle. Kurabiyelerim oldu. Harika. Mis gibi anne kurabiyesi, fıstıklı. Şahane. Yanına da çayını demledim. Eşimle birlikte çay keyfi yapacağız kurabiyelerimize. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Bize de afiyet olsun. Misin mutfağında misler olmaya devam ediyor. Akşam yemeği yendi, yani pırasa katmerim, kurabiyelerim, çayım hepsi yendi, içildi, mutfak toplandı. Bulaşık makinesi çalışıyor. Ee, biz şimdi eşimle güzel bir Türk kahvesi içeceğiz. Kahvelerimi yapıyorum ve balkonuma çıkıyorum. Kahvemi, suyumu, şekerimi koydum. Orta şekerli seviyoruz biz eşimle. Bugün de beyaz fincanlarımı hazırladım. Hep yeşilleri <laughs> kullanıyorum. Değişiklik olsun. Bunlar da güzel.
Türk kahvesiyle günü ve geceyi sonlandırıyorum. Nescafe ile başladım temizlikten sonra. Akşam da çay demledim kurabiyenin yanına. Türk kahvesini bugün yalnız içiyordum akşamüstü. Akşama sakladım geceye. Eşimle birlikte içelim diye. Sodamı da açıyorum. Bir limonlu soda yapıyorum. İçine limon koyduğum zaman ben de çok seviyorum sade sodayı. Ama limonlu soda içemiyorum. Böyle limon koyduğum zaman bu sade soda çok şahane oluyor. Kahvenin yanında gene harika gidiyor. Meşkom benim kesinlikle sodasız duramaz. Sade sodası su gibi ona alışmış. Hele gene kahveyi kesinlikle içemez soda olmadan. Sodalarımı koyuyorum. Bu arada kahvelerim de oldu. Neredeyse. Bismillah diyelim. İnşallah güzel olmuştur. Evet, bence güzel. Ama ne yaptık? Her zamanki gibi damlattık. O da nazara olsun. Bu kadar temizliğe biraz da nazar gerekiyor. Ama ben tutar mıyım onu? O da tutmam. Şöyle kahvelerimi koyayım. Daha sonra onu sileceğim. Kesinlikle olmaz. <laughs> Bismillah diyerek alalım bakalım kahvelerimizi dökmeden, nazar değdirtmeden şöyle balkonumuza çıkalım. Eşim de maçını seyrediyor. Biraz rahatını kaçıracağım onun ama yapacak bir şey yok. Bu gece de onunla içmek istiyorum kahveleri. Bugün temizliğimi yaptım. Her taraf ışıl ışıl. Yarın temizlik yok.
Ve bugün o açıdan güzel bir gündü.
Şöyle.
Yani rekabet yaptık ama saha içinde kalsın diyoruz.
Eşim bu tarafta, orayı çekmeden gidiyorum.
Ama tabii ki maalesef ülkemizde e, hepiniz biliyorsunuz ki son dönemlerde e, futbol saha içinde kalmıyor. Yani bugün artık yeni bir
Şöyle koyalım. Evet. Kapımızı kapayalım. Sinekler var. Sivrisinekler bitmedi daha. Güzelliğe bakın. Gerçekten kahvelerim bu gece güzel oldu. Bu gece yaptığım her şey güzel oldu. Katmerim nasıl bir katmer olduysa artık hayatta ilk yaptığım katmer değil de bu gece yaptığım her şey süper oldu. Kahvelerim öyle, katmerim desen tadına doyulmuyor. O kadar şahane bir katmer oldu ki. Kurabiyelerim öyle, kahvem öyle. Aman nazar değdireceğim kendime ben. Temizliğimi yaptım bugün. Bayağı bir iş yaptım. Ve en sonunda kahvemi yaptım. Eşime sesleneceğim de tam maçını şey yapıyor. Biraz <laughs> dinlesin yorumunu. Şuraya bakın, ışıl ışıl. Bir tane toz yok burada. Bu sandalyelere varınca siliniyor. Pırıl pırıl her taraf. Böyle de oldu mu benden mutlusu yok. Fazla da soğutmak istemiyorum kahvelerimi. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Eşimle bana da afiyet olsun.